Evet arkadaşlar, Mete'nin dişi daha çıktı. Çapraz dişli oldu. Evet, Özgür şu an tavukları poşetliyor. Bu arada yemek ne yapacağız bilmiyorum.
Çorba.
Çorba. Tabii ki de. Çorbasız olur mu?
O ne için?
Bu arada herkese merhaba arkadaşlar. Daha videoyu açmadan ben direkt lafa girdim. Ben çalıştım, eve geldim. Dışarı çıktık. Geçen hafta aldığımız tavuklar biliyorsunuz ki bozuk çıkmıştı. Bugün gittik söyledik yani böyle böyle. Çünkü Mete'ye sosis falan almaya gittim. Bu arada sucuk demiştim size. <laughs> Ya Efe Paşa almadık arkadaşlar. Şölen aldık değil mi? Şölen aldık bakalım bu sefer mangal keyfi diye. Bir deneyeceğiz. Bakacağız yani yiyemezsek, yani onun fiyatı da 13.99 yani. En çok o alınmış. Dedim ki demek ki bu lezzetli, bunu deneyelim. Dedim bunu deneyelim, eğer ki hoşumuza gitmezse bir daha almayız mecbur yani. Özgür hatta bir aldı eline Efe Paşa'yı. Dedim bir bırak bir deneyelim bakalım yani 5 euro neredeyse fark var yani. Eski fiyatına gelmiş o şölen. Ki önceden 8.99'du o şölen.
Yeter mi bu bize? Şimdi.
Yeter böyle şey. Önceki fiyatı 8.99'du. Onlar bile 13.99 olmuş. Efe Paşa'yı bıraktık. Şimdi bir deneyeceğiz. Eğer ki hoşumuza gitmezse mecburen alacağız. Çünkü öbürklerini bilmiyorum yani. Pek şey yapamıyoruz.
Yeter o.
Böyle yani. Neyse şimdilik durum bu. Bugün ne yapacağız? Dediğim gibi tavuk şnitzellik yaptırdık. Onları böyle uzunlama keseceğim güzelce. Ondan sonra döner gibi yapacağım. Yeni pilav falan da yapacağım. Patates hatta haşlayacağım. Yanına ondan sonra böyle tereyağlı patates falan yapacağım yanına. Yanına yine sarımsaklı yoğurdunu vesaire, böyle restoran usulü olacak yani. Tavuk döner tabağı yapacağız yani anlayacağınız. Hatta aslında tavuk ekmek yaparım diye şu ekmeklerden aldım ama bunlarla sandviç de güzel oluyor. O yüzden bunlar yenir. Zaten burası ekmek dolu yine. Bunu da buraya koymuşlar. Heh. Yani.
Bunları keseceğiz mi şimdi biz?
Böyle. Uzunlama keseceğim. Çekil Özgür.
Dur bir dakika.
Çekil.
Ver bıçağı. Şunu ye, şunu. Bunu ye. Şunun bir tanesi daha koy. Şöyle değil mi sen direkt?
Bir dakika. Ufak mı oldu? Böyle böyle işte.
Tamam bırak.
Evet, Özgür şimdi tavukları bir kessin. Bu arada kameranın şarjı bitiyor.
Anne bak ne çıktı?
Tamam. Ha.
Tamam. Nasıl olsa battım.
<laughs>
Evet. Nasıl olsa battım. Arkadaşlar. İlk defa açıklıyorum burada. Ben battım. Bizim firma battı. Bakacağız bakalım. Allah sonumuzu hayır etsin.
Yani.
Birkaç sene önceki duruma döneceğiz diye korkuyorum. Bakacağız. Allah büyük. Gene bugünümüze şükür canım. Koy bakalım. Fiyatları almış başını gitmiş artık. Devletin bir an önce bir şey yapması lazım bunlara. Böyle bir şey yok. Bir de yani adamlar Avusturya'da yaşayanlara biliyorlar zaten klima bonus şey yaptılar. Allah yani daha gelen giden yok.
Ölülere yatırdılar.
Ölmüş insanlara yatırmışlar. Yani ne bileyim bir iş yapıyorlar. O iş.
En geç bu ayın sonuna kadar açıklama yapılmış. Herkese yatmış olacakmış.
Asıl ilk öncelik emeklilere şeylere değil. İlk önce çocuklu olanlara. Çünkü neden? Biz zaten alışveriş yapmışık. Yani bunun bonusu mu kalmış artık? Sen benim harcadığım parayı geri ver o zaman. Emeklinin ne? Çoluğu yok, çocuğu yok.
Yani.
Zaten en çok yardım burada emekliler alıyor genellikle. Biz çalıştığımız halde o koronada bir tane bir şey alamadık be. Millet evde yattı, çalışmadı. Biz affedersiniz köpek gibi çalıştık.
Hiçbir şey vermediler.
Hiçbir şey yok. Yani. Ha üstüne bir trafik cezası yediydim.
Ya. <laughs> Evet.
Kamyonda. Trafik polisine dedim ben herkes evde çalışıyor, ben de çalışıyorum. Sen polissin dedim, olabilir diyor. Bana öyle dedi. 150 euro ceza yediydim o ilk korona şeyinde. Herkes evdeyken. Firmalar kapalı, malları veremiyor. Yani.
Şimdi pahalılıktan korona morona kalmadı.
Yok. Nereye? Şimdi hayatta kapatamazlar şimdi. Artık korona insanlar sokaklarda ölse bile kapatamazlar artık. Tamam. Çünkü bu iş çığırından çıkıyor. Fazla kalmaz. Bu sene zaten Avrupa greve gider. Şimdi bu yakıt durumundan, enerji durumundan
Baba! Baba! Hey you,
yani Çünkü kim ne derse desin Avrupa insanı öyle bizim milletimiz gibi
He he deyip susmuyor.
susmuyor, beklemez yani. Hani Türkiye'de ben çocukluğumdan beri 2 gün 3 gün elektrik sular kesildiğini bilirim. Kimse ağzını açmaz. Ama burada öyle bir şey olacak. Millet işe gitmez zaten. Zaten hemen devleti yöneten zaten şirketlerdir. Buna her ülkede aynıdır bu. Zenginler yönetir. Böyle cumhurbaşkanları, başbakanlar yönetmiyor yani ülkeleri. Anında şey yaparlar, el atarlar, işler şeye girer. Zaten Avrupa'daki insanların bir gün çalışmaması zaten Avrupa ekonomisine yeter.
Yani.
Onu riske alamazlar. Ama bilmiyoruz, bakalım göreceğiz. Ben bekliyorum yani. Yeter bu yeter. Heh.
Evet arkadaşlar, şimdi ilk önce Özgür bir tavuk yıkayacak.
Önce hijyenik olacaksın. Önce hijyenik. Ha? Benim gibi temiz çalışan insan mı var şurada? Yani.
Tavukları yıkadıktan sonra
Yani tavukları pişirmişim. Üstüne deterjan atıyoruz değil mi?
tabii güzelce yıkamamız lazım.
Ha, Safiye sen.
Tavukları ilk önce suyu çıkacak. Ondan sonra tekrar çekecek. Daha sonrasında da baharatlandıracağız.
Evet, baharatlandıracağız inşallah.
Yanına pilav yapacağız. Sarımsaklı yoğurt.
Kesmesi benden, pişirmesi ondan.
Tabii çok iş yaptı <laughs> ki ben de keserdim.
Sen benim gibi kesemezdin. Hepsi ölçülü onların.
Ay, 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 ay.
Evet.
Evet şöyle bir 7'de şey yapmaya başlasın. Çünkü yavaş yavaş anca. Ne arıyorsun?
Bakıyorum bakayım ne var ne yok.
Evet, Özgür arıyor ama ne arıyor acaba?
Şey, balkonda mı yoksa?
Ne? Ne?
Pirinçle şehriye.
Balkonda. Şehriye.
Şehriye de yok burada.
Şey, arpa şehriye var galiba.
Yok. Tamam, arpa şehriyeli yaparım. Seneye zaten hiçbir şey getirmeyeceğim. Görürsün bak.
Bu sene de aynısını dediydik.
Yok yok sen.
Bagaj bile sığmadı.
Seneye çünkü böyle giderse seneye
İstesem de getiremeyeceğim diyorsun. <laughs>
belki gitmeyebiliriz yani. Baktım çünkü neyle gideceğim. Yani. Her şey.
Vallahi bana fark yapmaz.
Tabii canım.
İstersen kendin gidip gelebilirsin.
Bakacağım duruma işte. Belki öyle yapacağım. Sizi bırakacağım, gideceğim, geleceğim.
Bayılırsın bizi bırakırken de.
Vallahi bu sefer bırakırım artık, yaşım 40.
Aha, yani.
<laughs> Yani bundan sonra bırakırım. Önceden de o. Tamam.
Aa,
Ne oldu?
kesin öyledir.
Ben bu sene gittim, 4 hafta gideceğim. Sen 4 hafta kalabilecek misin?
Güle güle, yol orada.
Bana onu söyle, bana onunla gel.
Ya Özgür, bana atıp tutma kamera önünde.
Yo, ben bu sene her halükarda 4 hafta gideceğim.
<laughs>
Evet.
Belki hiç gitmeyebiliriz derken 4 haftaya nasıl çıktın onu merak ediyorum.
Bilmiyorum. <laughs> Vayı geldi yukarıdan.
Yani.
Bugün aramadım ama arar o beni.
Allah Allah. Kim arıyor seni?
Sen arayacaksın ya be ya. Her dakika arıyorsun ya beni.
Ben.
Gerçi bu hafta fazla aramadım. Şok oldum yani. Nasıl aramaz beni diye.
Ya var ya, çok şey bir adamsın yani.
Kim be?
Sen.
Ben mi?
Evet.
Sen benim kıymetimi zamanı gelince anlayacaksın ama iş işten geçecek. Tabii.
Kim kimin kıymetini anlayacak, göreceğiz.
Göreceğiz bakalım. 7'yi almış mı? Evet. Boynumun ağrıları geçmiyor. Tabii bu kazadan kaldı bana. Bakacağım, baktırayım bir kendime hazır. Evdeyim. Önce bir çarşamba sabahı bunların hepsini okula dağıtırım. Öteki şu arkadaşı da işe bırakırım. <laughs> Ondan sonra veririm doktor. Erken gitmem lazım. Çok kalabalık olur. Ondan sonra kesin o da zaten sevk eder. Büyük ihtimal. Boyun olduğu için.
Allah.
Bu arada Zeynep'in gözü ayrı gene. Annesi babası geliyor tekrar. <laughs>
Evet.
Evet. Şey nerede Zeynep?
Ne? Orada kutunun içinde Vegeta.
Bu nane. He, arkaya koymuşum. Vegeta.
Evet, annem babam geliyor. İlk gel, yani bu sene iki kere gelecekler.
Bete alacağım. Anne baba bete alacak.
Evet babacığım.
Zeytin var biliyorsunuz.
Anne.
Heh. Ellerini güzelce yıka bakayım.
Anne.
Bunu da odana koy.
Anne bekle.
Anne.
Ne var?
Burası cumartesi değil mi?
Evet.
Değil mi? Şurayı süpürmüş, hamur yaptı.
Bir lafı tam anlattırmadılar. Gelecekler. Burada birkaç babamın hem doktor termini var. O yüzden bir gelecekler. Ondan sonra geri dönecekler. Ondan sonra yılbaşında tekrar gelecekler Zehra'nın doğumu için. Böyle onun dışında ya piyangodan çıktı aslında. Ha, daha doğrusu ilk gelmelerini anlatmadım ben size.
Hı.
Kardeşim büyük bir ihtimalle taşınacak. Çok da uzak bir yere taşınıyor. Bu apartmandan yan apartmana taşınacak. Öyle söyleyeyim size. Eğer ki olursa daha belli değil. Sadece babam gelecekti. Ama şimdi annem de geliyor. O yüzden gelecekler. Ondan sonra geri dönecekler. O da zeytin var. Zeytinler için mecbur geri dönmek zorundalar.
Yeter değil mi bu su buna ya?
Yeter.
He?
Yeter, altını kıs.
Evet, yeter. Ben de sen.
Zeytini yapıp sonra tekrar inşallah gelecekler. Böyle yani haftaya büyük bir ihtimalle gelirim dedi. Daha tam kesin belli değil ama büyük bir ihtimalle haftaya burada olabilirler.
Alkışlıyorum. Çok güzel konuştun Zeynep. Gerçekten.
Yani hatta bugün telefon açtı.
Şiir gibi konuşuyorsun ya. Şiir.
Pazardan bir şey istiyor mu diye <laughs> sordu. Dedim yok istemiyorum.
Çorbayı buna yapayım da.
Niye?
Yap.
Gittim.
Vallahi billahi.
Kardeşim.
Aslında aşçı olacak adammışım ben de.
Ha?
Aşçı. Dişi güzel. Dişi de güzel ıslatmışım zaten.
Konuşacak.
Kuracak.
Evet.
Atam biten ben seni, şekere katan ben seni, atam pişen ben seni. Evet Zeynepçik. Evet, tavuk, pilav, çorba, başka? O kadar.
Masa kuçayı. Değil mi?
Evet.
Bak masa kuçayı. Bak kuçayı masaya kırılır.
Hı.
Kaç kaç kaç.
Allah Allah. Kaç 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 koca ayı geliyor.
Masa komik. Evet. İstediğim torba nerede?
Yapıyorum işte.
Nerede?
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bugün cumartesi.
Aa. Arabada yok.
Yemeği erken yapıyoruz çünkü sabahleyin kahvaltı etmedik. Zeynep işe gitti. Biz de bir şey yemedik. Acıktık daha doğrusu. Birazdan olsun yeriz. Yarım saat, bir saate olur zaten. Saat 1. Bir çeyrek geçiyor.
Beni çok oldu.
Me, no.
Diyoruz, habire karıştırıyoruz işte. Başka bir şey yok. Yemek de yaparım. Salçayla göbek atarım. Kalçayla. Hikak. Evet. Değişik dumanlar çıkmaya başladı. Bence yeter, suyu katalım. Sal suyu alsın. Bak ne kadar ölçekli çalışıyorum.
Ein. Bak, Almanca da konuşuyor ama ha. Zwei. Zwei. 2,5. Vah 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 vah. Ata Demirer geçiyor. <laughs> Yeter. 2,5 yeter. Evet, hem Almanca anlatıyorum hem Türkçe anlatıyorum. Yani görüyorsunuz. Çok işlevliyim, çok maksatlıyım. Yağ koydum.
Sıvı yağ koydu.
Baharatları sen ekle.
Evet, tavuk göbeğimiz yok muydu bizim?
He? Bilmem.
Bitmiş.
Ha, ben olduğunla kullan.
Şimdi ilk öncelikle şöyle fajita orijinal şeyi var. Onu içerisine atacağım. Yani ben bunu öyle sadece fajita için almıyorum. Tavuk baharatı olarak da, karışım olarak da 2024 diyor ama yapışmış bu hep.
Bir şey olmaz.
Ha? Emin misin?
Evet. O eriyecek.
Onu ekliyorum. Daha sonra
Evet, şimdi sıcağı gördüm, atılacak o.
biraz tuz ekliyorum. Fazla değil çünkü o şeyin içinde de tuz var. Ondan sonra tek şimdi bunu açarken çünkü dökülebilir.
Hı. Tamam.
Şöyle kırmızı toz biber. Daha sonra karabiber. Ne kadarcık yağ koydun Özgür ona?
Gayet normal.
Ondan sonra nane. Biraz da <clears throat> şu Hofer'den aldığım çeşniden karıştıracağım. Bakalım nasıl. Böyle şu şekilde üzerine gezdiriyorum. Tamamdır. Şimdi güzelce kavrulacak. Ondan sonra hazır. Üzerine sarımsaklı yoğurdumuz var.
Bu arada patateslerimize de bir bakalım. Çorbanın şehriyelerini attın mı?
Hmm.
Bir tarafı olmuş, bir tarafı olmamış. Evet arkadaşlar, şimdi bir tavaya tereyağı, biraz sıvı yağ ve sarımsak koydum. Patateslerim haşlandı, soydum. Şimdi birazdan bunu da soteleyeceğim. Ve bundan koyacağım. Patatesleri attıktan sonra yemeklerimiz hazır. Birazdan da yeriz zaten. Gerçi saat daha erken ama onlar da kahvaltı da etmemiş. Ben geldikten sonra da hazırlamadık. Dışarı çıktık. O yüzden acıktık. Şimdi şöyle güzelce bir erisin. Şimdi patateslerimi bu şekilde içerisine saldım. Böyle döndüreceğiz. Fazla şey yapmadan, dağıtmadan ve üzerimize yağı sıçratmadan. Ben çünkü sıçratıyordum şimdi.
Anne.
He. Ve üzerine de
Araba mı?
bundan böyle serpeceğim.
Yemek yiyeceğiz birazdan.
Baktı.
Yok.
Yağın içerisine doğru ve gezdireceğim.
Anne sen nasıl yaptın?
Hı. Böyle yaptım. Ne oldu? Allah. Yani yağı biraz o yana bu yana dağıttım. Evet, patateslerimizin altını kapatabiliriz. Zaten haşlanmış, sadece lezzetlendirdik. İsterseniz daha bir de tuz da ekleyebilirsiniz. Şöyle biraz
Hadi.
sadece lezzetlendirdim. Başka bir şey yok. Bu şekilde. Güzel oluyor bu şekilde patatesler. Denemenizi tavsiye ederim. Evet. Şimdi tabağımı hazırlayacağım. Ondan sonra sizlerle tabağı paylaşacağım.
Aa, yine mi?
Evet arkadaşlar, bir yorgunluk çöktü ki anlatamam size. Bugünlük bizden bu kadar olsun. Bizleri izlediğiniz için çok ama çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda tekrar görüşürüz. Hepiniz Allah'a emanet olun. Bay bay.